Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma başlayacağım. İlk videomuz tanıtmak için kendimi olacak. Anlatacağım ben. Abi dur anlatayım. İlk videomuzda biz en iyisi Kadıköy Moda'ya gidelim, orada şey yap. Abi. Arkadaşlar YouTube kanalımın ilk videosunu çekeceğim. Bu videoda sadece beni tanımanız için sakin bir şekilde bana sorulan cevap soruları cevaplayacağım. Hani bir nevi soru cevap gibi ama beni tanımanız için. Bu ilk hafta böyle bir video olacak. Diğer iki hafta güzel aklıma videolar var. YouTube'a hani haftalık bir gönderi atmayı düşünüyorum. Aktifliği güzel tutacağım. Kendime güvencim var. Sizin de desteklerinizle kanala abone olmayı falan unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Soru cevap videosu başlasın. Hadi soruları sor kardeşim.
Evet, Emin.
Evet alalım şunu.
Evet, bir dakika ben.
Evet. Tamam ha, tamam.
Evet, kaç yaşındasın?
Yaşımız on altı. Bu kadar.
Yarışmaya nereden katılırsın?
Yarışmaya yarışmaya Los Angeles memleketinden katılıyorum. Buraya yeni bir hükümet kurmaya geldim. Devam edelim.
En sevdiğin şarkı türü?
En sevdiğim şarkı türleri, en sevdiğim hani birden şey sakin gidip de birden basan şarkılar var ya.
üç iki bir bitirişi. Tamam, rap işi. Evet, TikTok'a ne zaman başladın?
TikTok'a yedi aydır başladım. yedi aydır devam ediyorum. Güzel yerde yerlere geldiğini düşündüm. Hani YouTube'a artık başlamanın zamanı da geldiğini düşündüm. Oğlum tövbe ne yapıyor bu ya? Neyse. <laughs> yedi ay devam ediyorum. Güzel. TikTok'a ama bir
Tamam, boş yapma. Burcun ne?
Burcum yay. Ama arada böyle ikizler falan oluyorum. Onu seviyorum. Gidip gelme.
Okun yanına yay mı gelir? Ya.
Okun yanına ya <laughs>
Evet. Ee, YouTube'a başlamanın en önemli sebebi ne?
YouTube'a başlamanın en önemli sebebi de zaten benim kafamda vardı. Senin de vardı. Kardeşim yakın zamanda başlayacak. Beraber de videolarımız olacak. Güzel yerlere geleceğiz. Hareketli videolarımız olacak. Şu an yapabileceğimiz sınırlar içerisinde bir şey olmadığı için sakin duruyoruz.
Amin. Evet, şimdi boyun kaç?
Boyum.
Ben bunu belirtmem lazım.
Kanka sen şimdi direkt yukarıdasın, yanıma gelsene bir boyumuza bakalım. <laughs> bir yetmiş dört.
Tamam, hadi geçelim.
Tamam. <laughs>
Ee, marka takıntın var mı?
Marka takıntım yok. Yani sevdiğim şeyleri genellikle giyerim filan ama hani gidip de normal bir mağazadan da olur, hani gidip alırım ama bana yakışanı giyerim. Siz de tavsiye ederim. Gidip de başkasına gelip de almayın hani gidin.
Bu da benden gelsin. Adın ne?
Adım ooo reis. Adım Emir.
Soy ismi?
<laughs> Oğlum bak Sarıcan Sarıcan.
Benim adım ne?
Burak Açtaş.
Soy ismi?
Aktaş. A A Aktaş sürçüyor.
Tamam. Evet, şimdi ee, sevgilim var mı tekrar? Oğlum bunu sorduk mu?
Yok bunu sor, sevgilin var mı sorduk mu?
Yani sormadık.
Sormadık ama soralım. Yok oğlum yok ama sap, sapız lan biz.
Ben varım oğlum, bir şey olmaz.
O zaman senin sevgilin oluyor.
Ana bir dakika. Ha?
Senin sevgilin olmuş oluyor. Şimdi sen benim sevgilimsen ben senin sevgilin.
Siktir et, boş ver. Bu konuyu boş ver, başka yerlere git.
Bu konu kafa yerlere gidiyor aynen. Bu boş ver.
Ee, İleride nerede oturmak istersin?
İleride nerede oturmak isterim? Allah çarpsın ki bak şu Kadıköy Madıköy falan hiçbir yerde oturmak istemem. Esenler Bağcılar varken bir yere gideceğimi düşünmüyorum. Lan dışarıdaki gürültüsü yeter lan bu.
Ha, pardon. Ee, e, soru kaldı.
Soru mu kalmadı?
Ha, araba alsan ileride ne almak istersin?
İleride ne mi olmak isterim? İleride bir herhangi bir...
Ne almak isterim? Marka araba sordum. Araba.
Ha, araba mı?
Ha, araba marka.
Oğlum bizim zaman kadar araba mı kalacağını düşünüyorsun sen? Baksana buraya bir bakar mısın? Adam yola çekmiş lan. Yola çekmiş araba, o derece. <laughs> Tamam bize gel, bize gel.
Şapka maç. Ha, en sevdiğim.
En sevdiğim renk kırmızı, beyaz, mavi, sarı, siyah.
Şey, neydi lan, bir şey vardı. yedi tonu.
Gökkuşağı.
yedi ton.
Aa! Bu ona mesaj oluyor. Ha düştü. Ya soru kalmadı. Ben seni şimdi videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aynen seni zorlamak istemiyorum.
Kaç santim? Kaç santim?
Soru kalmadı.
Soru kalmadı.
Kaç santim?
Ne? Tövbe tövbe.
Sen ne diyorsun oğlum?
Sesi kes sen. Arkadaşlar videomuz hani beni tanımanız için kısadan bir şeydi.
Ben de.
Fazla da bir şey olduğunu bilmiyorum ama cidden ileride hani bir, bir hafta sonra görürsünüz. Çok güzel videolar var elimde. Sokakta, millette. Yapacağız bir şeyler ya.
Evet yaparsın kanka.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza değil, kanalımıza.
Ka kanal ha, kanalıma abone yaklaşma yaklaşma. Ben kaçıyorum sen geliyorsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Üşüdüm lan hadi.
Videoyu likelayıp abone olmayı dedim dedim.
Ay burnumdan sümük akıyor.
Kapat gidelim hadi ya. Üşüdüm zaten.